Arkadaşlar yine merhaba. İşte işten eve geldim. Biraz dinleniyorum. Birazdan yatacağım. Yine bu videoyu çekmek istedim genel bir bilgi anlamında. Şimdi şöyle bir ilginç bir durum var Los Angeles'ta. Burada kimseyi sokakta göremiyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim. Yani dersiniz ki bu insanların hepsi tatil mi yapıyorlar? Çalışmıyorlar mı? Yani sokakta kimseyi göremiyorsunuz. Bu insanlar tabii çalışıyorlar. Tabii ki çalışıyorlar ama şöyle bir şey. Bu insanlar her yere arabalarıyla gidiyorlar. Sokakta yürüyen, gezen bir tane insan göremezsiniz. İşe giderken de göremezsiniz, işten evine gelirken de göremezsiniz. Bunlar hep arabayla gider gelirler. Toplu taşıma aracı burada yok denecek kadar az. Şehrin belirli bir kısmında metro var. Metroda üstten gidiyor burada. Deprem tehlikeli olduğu için, deprem tehlikesi olduğu için alttan yapmamışlar. O da çok gelişmiş değil yani bizim İstanbul'daki ya da başka Avrupa şehirleri gibi de değil ya da başka ya da Amerika'nın New York'taki olduğu gibi de değil yani New York'ta olduğu gibi. Çok böyle bir toplu taşıma şeyi yok, alışkanlığı yok burada. Otobüs var. O da otobüsün de saati var işte böyle hani belediye otobüsü gibi toplu taşıma aracı. Ona da genelde zaten evsizler biniyor, fakirler biniyor, homeless'lar biniyor. Onun dışında herkes burada araba kullanıyor. Bak, yani abartısız söylüyorum bakın. 100 metre, 200 metreye bile arabayla gidiyorlar. Bunun başlıca birinci sebebi hem güvenlik, ikinci sebebi bana göre tembellik. Yani bu adamlar tembeller, keyfine düşkünler. Yani 3 dolar 5 dolar bahşiş veririm ayağıma gelsin ben niye gideyim modundalar. Böyle insanlar yani bunlar. Diğer ikincisi de söylediğim gibi yani güvenlik sebebi. Sokakta yürümeyi istemiyorlar. Başlarına bir şey gelir diye. Gündüz de böyle. Yani gündüz de yürümüyorlar. Yani yürüyen insan göremezsiniz yani. Yani görürsünüz de gördüğünüz insan normal insan değildir. Ya homeless'tır, ya fakirdir, ya Meksikalıdır, işçidir, ya uyuşturucu kullanandır. Hani bunları sayıyorum ama hani bunlar da çok fazla değil yani. Böyle kalabalık falan filan sokakta bunları da kalabalık göremezsiniz. En fazla göreceğiniz sokakta çadırlar var. Elit kesimde pek olmuyor. Elit kesimde pek polis bulundurmuyor bunları ama Diğer sokaklarda, diğer caddelerde çadır var. Çadırların içinde evsizler yaşıyor. Bir de daha önceki videoda da bahsettiğim gibi buradaki evsizler hakikaten yani kafadan kontaklar. Yani sadece fakir değiller. Yani bizim Türkiye'de olsa bunları akıl hastanesine falan kapatırlar yani. Ama burada işte dokunmuyorlar. Devletten de az bir şey para alıyorlarmış öğrendiğim kadarıyla. Bu adamlar böyle yaşıyorlar.